Önce kendini gösterir misin Buse? Pijamalı halini görsün arkadaşlar. Ya böyle olmaz. Pijamalarını göster. Çünkü saat gece yarısında geçti. Saat 2 arkadaşlarım. 3 olmadan hemen videomuzu çekip yatmamız lazım Buse'cim. Bir zamanlar YouTube'da gezerken 3M Slime Challenge diye bir şeyler okuyordum. Sanırım korkunç ya da insanın başına kötü şeyler geliyor saat 3'ten sonra. Hemen çarçabuk videomuzu çekip uykuya dalmamız gerekiyor arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Biraz önce Buse ile çam ağacımıza yeni süsler almıştık. Süslememizi yaparken kar spreyi elimize geçti. Kar spreyi yani yapay karla bir slime yapmak istedik. Ama Buse'nin önerisini söylüyorum size. Gözlerin kapalı, yapay karla slime yapabilir misin? Bana meydan okudu. Ben de ona meydan okuyorum. Yaparım Buse'cim. Hadi takıyorum. Merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Şu an sizi görmüyorum. Bu çok kötü bir şey. Allah'ımıza şükredeceğimiz ne kadar çok şey var arkadaşlarım. Görmek yani sıradan bir şeymiş gibi. Hayır, bakın bunu takıyorum. Hadi hepimiz yapalım. Hadi arkadaşlar, şu anda herkes benim sesimi duyun ama gözlerinizi kapatın. Beni görmemek nasıl bir şey? O yüzden bütün görme engelli arkadaşlarım, şu anda benim sesimi duyuyorsanız hepinizi kucaklıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ha, şu anda beni görüp de işitme engeli olan arkadaşlarım, sizler de lütfen, evet ben sizin için bir zamanlar eğitim almıştım çünkü öyle bir kurumda çalışıyordum. İşitme dilini mutlaka öğreneceğim bir gün. Slime yapıyorduk değil mi biz? Evet, hepinizi kucaklıyorum, sevgiyle selamlıyorum arkadaşlarım, kalplerinizi istiyorum. Şimdi gözlerimi kapatıyorum. Buse'nin bana meydan okumasına ben de meydan okuyorum. Malzemelerim burada, Buse hazırladı. Sizinle konuşacağım diye malzemelerimin yerlerine bile bakamadım. Sadece spreyimin yerini biliyorum. Hay Allah, şöyle el yordamıyla bir bakayım. Çünkü Buse bana süre tutacak. Şimdi kar spreyini yüzüme yüzüme değil de ağzını bulayım. Şöyle noktayı bulayım da doğru yere fışkırtayım. Kar spreyi yani yapay karla slime yapma challenge'ım başlıyor. Tabağım yok. Tutkalım var. Borakslı suyum var. Mona Lisa'nın işte bu slime jelisi. Başka da bir şey. Nişastam var. Evet. Nişasta slime'ı güzelleştirecek diye düşünüyorum. Şimdi gözlerim kapalı. Bakalım size bir kalp yapabilecek miyim? Sıkmaya başlayınca bana haber verin. Sıkıyor muyum?
Evet.
Wow. Kalbin tam ortasında mıyım? Beni yönlendir Buse.
Hayır. Yani yönlendirmeyeceğim.
Hayır, kalbin başladığı yerde miyim?
Evet.
Nasıl oldu kalbim?
Wow.
Şimdi kalp böyle. Şimdi kalbimiz oldu mu?
Evet.
Kalbin bittiği yer.
Hayır, hayır. Geri, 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 geri.
Böyle.
Birazcık ileri. Evet, evet orası.
Burada. Ama burada mı? Hiç elime gelmiyordu. Buraya Gül abla, buraya da siz canlarım. Şimdi 2019'u bitiriyoruz. Çok şükür Dolunay'ı da geride bıraktık. Güzel bir yıl bizi bekliyor. O yılın adı neymiş?
Okuyamıyoruz.
Neden?
Aç da gözünü gör.
Aa, bu ne? Ama bu ne?
Gayet güzel.
Bu ne? Ama tamam gelin.
2020'yi yapmayana kadar güzeldi.
Evet, hadi gelin.
Oldu mu? Neymiş?
Oldu.
Beklediğimiz yılın adı ne?
2020.
Bize sevgi, neşe, eğlence getirecek olan senenin adı ne arkadaşlarım? Hadi hep birlikte. 2020 yılı hepimiz için çok güzel olacak.
2020.
2020 yılında 2 milyon 20 bin olur muyuz Buse? Pardon, 2 milyon 200 bin olur muyuz Buse?
Hayır.
Peki 22 milyon olur muyuz Buse?
Ha, evet.
Vay canına, peki 202 milyon olur muyuz Buse? Bilmiyoruz.
Hayır.
Dünyada böyle bir kanal var mı arkadaşlarım?
Yok.
İşte o biz olacağız. O yüzden şu anda o kadar şanslısınız ki. Hadi şimdi başlayalım arkadaşlar. Yapay karımın hepsini adeta tıraş köpüğü değil mi? Biliyorsunuz ki daha önceden tamam sus. Toz toz yapay karlar vardı. Onlardan da çok güzel slime yapmıştık. Tamam. Yapay karımı bolca sıktığımı düşünüyorum. Doğru mu Buse?
Evet.
Tamam. Şurada mı? Şu bölgede mi?
Her yerde. Tüm masada.
Yoğunluk burada mı?
Hı hı.
Şimdi benim süre tutuyorsun değil mi?
Hayır.
Aa, süreliydi Buse'cim, önce yapan kazanır ya.
Kimle yarışıyorsun peki?
Kendimle.
Süreyi kime göre challenge yapıyorsun?
Buse'cim ben ne dedim biliyor muyum ki? 2020'nin büyüsüne kapıldım gidiyorum. Tutkalımı şöyle bolca döküyorum. Bir sehpa dolusu. Daha doğrusu oda kadar var değil mi Buse'cim? Bir oda dolusu diyebilir miyiz bu zemine biz?
Hayır.
Her yeri topladın mı?
Hayır.
Beni yönlendirin.
Ama çok iyi gidiyorsun.
Tutkalımı biraz daha tutkal eklemek istiyorum Buse. Neden mi?
Neden?
Çünkü pofuduk çok güzel bir slime olsun istiyorum. 2020'nin ilk slime olsun mu bu? Hadi bunu öyle ilan edelim. Çünkü 2020 yazılarından oluşan bir slime olacak bu. Oldu mu? Bütün tutkalı döktüm mü?
Evet.
Şu etrafta kirletmeyeyim. Bütün köpükleri topladın mı?
Hayır. Ama çok iyi gidiyorsun.
Gerçekten mi?
Evet.
Nereden biliyorsun? Yani neden böyle bir şey söyledin?
<laughs> Nerede?
Şu anda iyi gittim bir şey yok ki. Köpüğü sıktım. Üzerine tutkal ekledim. Slime jelim. Bunlar ne? Boyalarım. Slime jelim. Bu da aldın mı?
Hayır, sen başka bir yere koydun. Başka bir yere, başka bir yere.
Şu mu?
Daha geriye. Senin yanına, senin yanına. Yere, yanına. Öbür yanına. İleri, ileri, ileri. Evet.
Aa, kaşığım nerede?
Hı.
Bir dakika, bu slime olmuş gibi.
Hayır, olmadı.
Bak olmuş gibi Buse, beni kandırma.
Olmadı.
Jelleşme başladı mı?
Hayır.
Şimdi.
Hayır.
Şimdi oldu mu slime'ım?
Hayır.
Buse olmuyor.
Evet, olmuyor.
Çünkü borak suyu yanlış hazırlamışsın Buse. Hiç olmaya da gönlü yok Buse.
Hiç.
Bana hazır slime jeli getirir misin? Ama ağlayacağım ama şimdi çok hevesliydim ama. Ama bu tutkalı yarısını kullandım. Lütfen bana bir slime jeli kapıp getirir misin?
Buyurun.
İşte geldi. Slime'ımın efendisi. Doğru şey getirdin mi? Bu slime jeli değil mi?
Evet.
Slime jelleştirici.
Evet.
Daha doğrusu tutkalı jelleştirip slime yapıcı.
Evet.
Bir gelişme var mı?
Evet.
Ah.
Vay canına. Buse'cim sanırım sadece su doldurdun. İçinde boraks falan yoktu bunun değil mi Buse? Beni kandırdın.
Bir şey itiraf etmem lazım.
Evet.
Onu Ceylin hazırlamıştı.
Aa, içine boraks koymayı unutmuştur o. Çünkü ona boraks kullanmak yasak.
Kesin.
Çünkü o daha yetişkin olmadı. Ama sen bir yetişkinsin artık.
Evet.
Ama hala kesici ve delici aletlerle oynayamazsın.
Evet. Aslında şu an gözünü açsan slime'ın oldu çünkü etraf toplaman lazım. Etrafta bir sürü daha tutkal var.
Evet ama bak elime yapışıyor bu seçim. Yani sen böyle mi slime prensesi oldun? Biz yapışan slime'a slime demeyiz. Biz kopan slime'a slime demeyiz. Slime dediğin kabına yapışmayacak, eline yapışmayacak. Böyle fırlattığın zaman oraya yapışmış gibi görünecek ama asla yapışmayacak. Böyle bir slime biz slime demeyiz Buse. Her yeri topladım, temizlendi mi?
Evet, pırıl pırıl oldu. Evet, gerçekten ciddiyim.
Bir şey diyeceğim, slime gitgide şey oluyor.
Cıvıklaşıyor çünkü etraftan tutkal topluyorsun.
Evet. Tutkal mı?
Evet.
Orada tutkalın ne işi var?
Var. İkinci silici elini al.
Eridi gitti.
İkinci silici elini al.
Gitti slime gitti Buse. Demin elimdeydi. Buse şu anda slime yok. Evet.
İlerle ilerle ilerle. Gel gel bana doğru. Evet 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 evet. Evet.
Bak olmazsa bu slime jeline ben tam 3-3-6 lira verdim. 3 birine, 3 birine.
Oo. Oo.
Bak bu slime jelini yiyor.
Evet.
Oluyormuş gibi oluyor. Bırakıyorsun kendine. Çabuklaşıyor Buse.
Daha fazla slime jeli.
Bence bu kar spreyi yani yapay kardan slime olmuyormuş Buse. Asla elinden bırakmayacaksın. Sürekli onunla böyle ilgileneceksin ki bak eridi. Akıyor gidiyor. Bana acil ne lazım biliyor musun?
Ne?
Nişasta. Burası mı?
Hı hı.
Buraya mı dökeceğim?
Doğru. Doğru döküyorsun. Yarısını boşalttın şu anda.
Gel şaka yapıyorsun.
Hayır.
Bu ne acaba? Boya olmasını istiyorum.
Evet, boya.
Hadi bakalım biraz da boya yapalım.
Hangi renk sence?
Bu pembe.
Tamam.
Bildin mi?
Evet.
Burası mı?
Hı hı. Doğru.
Ya yine çorba olmuş Buse bu.
Sen şimdi o nişastayla onu bir güzel yoğur.
Elime yapışıyor Buse.
Biraz daha nişasta. Bol bol nişasta lazım ona.
Peki kremin falan var mı Buse bana verebileceğin el kremidir falandır filandır.
Hayır, yok. Bol bol nişasta. Nişasta al.
Aslında biz bunu böyle pres slime de yapabiliriz.
Bol bol nişasta diyorum.
Peki rengim nasıl oldu Buse?
Efsane bir pembe oldu.
Bence nişasta yerine slime mi jel mi?
Jele olabilir. Dene.
Yalnız şu slime jeli neyse Buse'cim ondan lütfen bana bir koli alır mısın?
Evet, gerçekten.
Hayır 2 koli alır mısın?
Tamam.
Hayır asla 3 koli istiyorum.
Tamam.
Biter falan böyle. Bir daha bulamazsam Buse mucize gibi değil mi?
Gerçekten öyle.
Beni kurtaran olmadı mı?
Evet, o oldu.
Nişasta falan hikaye değil mi?
Evet.
Hayır, nişastanın hakkını yemezsin. Dökmeye başlayınca sen söyle bana.
Oo, tam tam tam.
Döküyor muyum?
Hiç slime üzerine dökmedim ve neredeyse yarısını boşalttın. Heh, gördün mü? Orası, bak orası nişasta, tutkallar ve slime.
Burası mı?
Of, dağıttın ama her yere nişastayı.
Ay topluyorum ben nişastaları böyle.
Gözünü aç, gözünü aç.
Gözümü takmış bu da. Hayır gözüm... Şimdi bana puan verecek arkadaşlarımız. Gözü kapalı bir şekilde kirlettiğim alanımı tertemiz yapabiliyor muymuşum?
Ama şu an açsan da şok olacaksın artık, açman lazım. O kadar bitirdin ki yani slime challenge'ı.
Bir dakika bak, etraf topluyorum. Bak şimdi bak ben buraları yalayıp yutacağım. Masamız temiz değil mi? Bu slime jelimiz burada kalsın.
Tamam.
Kalsın. Şu köşeden başlayalım.
Bu ne? Ha, neden demiyorsun? Bu neydi? Ne düşürdüm? Boya düştüyse bak boya akar.
Boya düştü. Çok iyi gidiyorsun. Efsane gidiyorsun.
Ya slime'ımın büyüdüğünü hissediyorum Buse. Slime'ım çoğalıyor kartopu gibi adeta. <gasps> Yapay karın etkisinden olmasın.
Olabilir.
Şişiyor slime'ım şu anda.
Artık gözünü açabilirsin.
Neden açıyorum Buse gözümü?
Bitti. Çünkü artık challenge.
Hayır.
Masayı temizledin.
Açmayacağım, açmayacağım. Arkadaşlarımız aç diyene kadar açmayacağım. Hadi bakalım arkadaşlar.
Aç.
Açayım mı?
Aç.
Açmayayım mı?
Aç.
Tamam, açma diyen arkadaşlarımı dinleyeceğim ve gözümü açmıyorum. Videoyu böyle başladım, böyle bitiriyorum.
Böyle başlamadım.
Oldu mu slime, size ondan bahsedeyim.
Evet.
Hayır, gözümü açamamın bir nedeni var. Ellerim çok kirli ve göz bandımı.
Ne? Göz bandın zaten kirlendi.
Neden kirlensin? Ben bir şey yapmadım. Bak her yeri topladım.
Yapay karlar. Ya masanın halini görmeni istiyorum. Artık aç. Ha?
Masanın halini mi? Bence benim üzerim.
Evet. <laughs>
Ben bu halde yatağa nasıl gireceğim?
Peki şuralara bak.
Bu benim en sevdiğim pijamamdı. Aa, pembe. Hala gerçekten şimdi o kadar odaklanmışım ki pembe olduğuna. Pembe görüyorum bunu. Maviymiş meğer pembe. Sonradan fark ettim. Bir şey diyeceğim.
Masayı çok uzak temizledim.
Evet.
Masanın 5 dakika önceki halini görsen şok olurdun.
Güzel topladım değil mi?
Efsane, efsane.
İyi iş çıkardım değil mi? Buna biz değil de bırak arkadaşlarımız karar versin dediğini duyar gibiyim Buse'cim. Ama slime gerçekten çok cıvı, bak bak.
Yok.
Adeta preslik slime.
Evet, elinle presliyorsun şu anda.
Evet ya, ama çok güzel bir ilginç bir şey var ki elime yapışmıyor. Gelin buraya. Wow, harika bir eğlence. Gelin buraya, gelin. Hiç öyle presleyecek raketim yok ki benim şu anda raketim yok. Yok işte öyle fırın ızgara telim yok. Mangal ızgara telim yok demeyin. Elimiz her şeye yeter. Ve böyle slime presleriz. Bir daha yapalım. Vay canına. Harika. Vazelin yok, el kremi yok, saç kremi yok ama elime yapışmak da yok. Vay canına, bu senin içi gitti. Çok mu sevdin bebeğim?
Evet.
Denemek ister misin?
Hayır.
Neden? Çünkü yapışacak değil mi? Hadi gelin son kez deneyelim, ondan sonra veda edelim. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Video başında gönderemediğim kalbi şöyle gönderiyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın canlarım. Bu kadar akışkan olmasının sebebi ne olabilir Buse'cim? Sana bir dikkat sorusu. Hadi bil bakalım.
Kar spreyi.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Az tutkal.
Hayır.
Nişasta tabii ki. Nişastanın slime'ı akışkan etme özelliği vardır. Beğendiniz mi arkadaşlarım? Hoşçakalın.